Kadına bak ne biçim bağırıyor ya. Sanki çocuğunu kaçırıyorlar.
Efendim?
Klasik müzik diyorum. Ne kadar güzel çalıyor değil mi Seval Hanım?
Ya sizin de klasik müzik sevmeniz ne güzel bir tesadüf.
Değil mi, değil mi? Yani klasik müzik de klasik müzik canım, insan dinlemeden yapamıyor. Adeta kendimden geçiyorum ya.
Ya.
Değil mi? Kendimden geçtim, geçeceğim sanki.
Ay ay ay.
Oğlum, oğlum yavrum benim yavrum.
Ben nasıl olur? Ben mi yaptım?
Yavrum Ahmet'im.
Aa, ne olmuş?
Oğluma çarptı.
Araba mı çarpmış?
Oğluma ezdin alçak adam. Sen ne biçim şoförsün be?
Ya inanın görmedim.
Gördünüz mü oğluma ezdi?
Gördüm gördüm. Böylelerine ehliyet verirlerse böyle olur işte.
Ay yavrum ben ne yaparım sensiz Ahmet'im.
Ya ne yapacağız?
Hemen hastaneye götürelim.
Hastane! Beyefendi hastane.
Götürelim.
Beyefendi tut, tut, tut.
Hadi. Tut bakayım. Güzel oğlum. Canım oğlum benim.
Hay Allah.
Ah güzel evladım var.
Dikkat edin.
Ay güzel evladım yavrum benim.
<laughs> Sistemi öyle bir oturttum ki artık ben olmadan da kötülük yapabiliyorlar. <laughs> Her şeyi devletten beklememek lazım değil mi? Ah.
Yavrum, Ahmet'im gitti. Gül gibi evladım gitti.
Ya öyle demeyin hanımefendi, Allah'ın izniyle yetiştireceğiz çocuğu.
Yok yok, gitti Ahmet'im. Baksanıza gözleri toprağa bakıyor yavrum.
Daha dün Galatasaray'ın minikler takımına seçilmişti.
Hadi ya.
Ya Fatih Terim görmüştü de çok beğenmişti. Geleceğin Hakan Şükür'ü diyordu ya.
Yapmayın ya.
Seni saraylarda yaşatacağım derdi. Yavrum bu yaşta mı Azrail'e pas verecekti?
Ya gördünüz mü Seval Hanım? Çocuk bir de futbol takımına seçilmiş, ne yaptım ben ya? <laughs>
Salmayın siz de kendinizi böyle Ekrem Bey. Yok bir şey, yetişiriz hastaneye.
Hop yanlış yere gidiyorsun birader.
Beyefendi saçmalamayın, ileride özel hastane var, çok iyi doktorlar var, oraya götürüyorum canım.
Yok yok, şurada özel geçmiş olsun tıp merkezi var, oraya götürelim.
Beyefendi ne münasebet, tam teşekküllü hastaneye götürüyorum canım, olur mu öyle şey?
Ne teşekkülü ya? Sensin teşekkül kardeşim. Çocuk benim değil mi? İstediğim yere götürürüm. Hem orada da çok iyi doktorlar var. <laughs>
Allah Allah. Tamam madem öyle istiyorsanız.
Yavrum, Ahmet'im.
Bitti doktor. Doktor.
Ne oldu? Nesi var?
Araba çarptı doktor bey. Hemen acil alın.
Olmaz olmaz. Acile çok sıra var. Siz bana verin, ben hemen müşahede altına alırım.
Ya ben götürseydim.
Olmaz beyefendi. Enfeksiyon kapabilir. Siz burada bekleyin.
Yavrum, Ahmet'im enfeksiyon da mı kapacaktı yavrum?
Oğlum kurtulacak mı doktor bey?
Muayene etmeden bir şey diyemem. Ama kurtulsa bile artık futbol oynayamaz.
Futbol oynayamaz mı? Siz futbol oynadığını nereden biliyorsunuz?
Nereden bilecek kardeşim? Söyledim ya Galatasaray'ın minikler takımına seçildi diye. Benim oğlumu bu semtte herkes tanır.
Ya evet, Minik Ahmet'i herkes tanır.
<laughs>
Şimdi burada bekleyip dua edin. Başkaca yapacak bir şeyiniz de yok.
Gitti Ahmet'im. Gitti yavrum.
Oğlum gitti. Gül gibi evladım gitti. <laughs>
Ya beyefendi lütfen öyle çocuk ölmüş gibi konuşmayın. Yetiştirdik işte, müdahale ediyorlar.
Yok yok gitti o gitti. Daha yolda gelirken ölmüştü. <laughs>
Beyefendi saçma sapan konuşmayın ya. Ben kendi elimle teslim ettim Ahmet'i doktora. Nefes alıyordu.
Sen benim oğlumu benden iyi mi bileceksin kardeşim? Öldü diyorsak öldü işte yavrucak.
Ya estağfurullah efendim, siz de ama şöyle şey etmeyin hemen.
Ya Ekrem Bey fazla üstlerine gitmeyin. Acıdan ne dediklerini bilmiyorlar.
Seval Hanım, bu çocuğa bir şey olursa ben ne yaparım?
Ya biz ne yaparız? Biz ne yaparız ha? Hiç düşündün mü?
Gitti. Geleceğin rüştüsü gitti. <laughs>
Beyefendi Hakan Şükür değil miydi? Rüştü Kaleci.
Ya ne kalpsiz adamsın sen be. Çocuk içeride ölüyor, sen burada sistem tartışması yapıyorsun.
Ya tamam beyefendi kusura bakmayın, ben de şoktayım, ne dediğimi bilmiyorum zaten ya. Doktor bey nedir çocuğun durumu?
Kurtulacak mı evladım? Ne olur gerçekleri söyleyin doktor bey.
Maalesef. Modern tıbbın bütün imkanlarını kullandık ama Ahmet çarpmaya bağlı beyin kanamasından hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti.
Yavrum, oğlum.
Ah evladım.
Gitti pırlanta gibi evladım, gitti.
Ah evladım. <laughs> Gitti Ronaldinho gitti. <laughs>
İyi günler. Ben ekipler amiri Şahin. Cinayet masasında.
Cinayet masası mı?
Ahmet'in katili siz oluyorsunuz galiba.
Komiserim ben çocuğu görmedim, birden fırlamış.
Evet biz bir ses duyduk, indik baktık çocuk yerde yatıyor.
Burada soruları ben sorarım. Ruhsatınızı alabilir miyim? Zabıt tutmam lazım.
Ruhsat tabii tabii. Buyurun.
Ekrem Aykar siz oluyorsunuz değil mi?
Ben...
Evet, kendisi Ekrem Bey.
Başınız sağ olsun efendim.
Sağ olun komiserim, sağ olun.
Sağ olun.
Ölen çocuğun futbolcu Ahmet olduğunu öğrendim. Daha da üzüldüm emin olun.
Siz de mi tanıyorsunuz çocuğu?
Tanımam mı beyefendi? Tam da Galatasaray'a transfer olmak üzereydi. 10 yıl sonra Galatasaray defansının değişmez oyuncusu olacaktı rahmetli.
Defans mı?
<laughs> Yani her mevkide oynardı. Ah Ahmet'im ah, gitti evladım gitti.
Keşke daha dikkatli sürseydiniz arabayı. Hem Türk futbolunun geleceğini hem de kendi geleceğinizi kararttınız.
Kendi geleceğimi mi?
Nasıl yani?
E tabi 20 yıldan aşağı ceza almazsınız bu durumda.
Ne?
Komiserim ben öldürmedim. Çocuk biraz fırlamış bir şey olmuş ya, yapmayın.
Fark etmez efendim, fark etmez. Sonuçta ölüme sebebiyet verdiniz.
Ben 20 sene hapis mi yatacağım şimdi?
Yok, 20 yıl yatmazsınız.
Ama öyle dediniz demin.
Hayır, ben 20 yıl ceza alırsınız dedim. Belki duymuşsunuzdur. Hapishanede çocuk katiline pek iyi davranılmaz. Bu yüzden muhtemelen cezanızın 3 ayını yatmadan şişlenmiş olursunuz.
Ne?
Şişlenir miyim?
Ya üzüldüm sizin için. İyi bir insana benziyordunuz.
Ben şimdi göz göre göre ölüme mi gidiyorum ya? Annem mahvolacak, annem yüzünden kadıncağız bitti ya.
Hadi ben iyi halinizi göz önünde tutup, zabıt tutmayıp kamu davası açılmasını engelledim diyelim.
Yapar mısınız böyle bir şey?
Olabilir ama ailesinin de şikayetçi olmaktan vazgeçmesi lazım.
Yavrum.
Evladım. <laughs> Yarın da Galatasaray'la sözleşme imzalayacaktık. 5000 YTL transfer ücreti alacaktı. <laughs>
Bakın aklıma ne geldi. Olan oldu. Ahmet'e artık hiçbir şey geri getirmez. Gelin katil bey 5000 YTL transfer ücretini size versin, şikayetten vazgeçin.
5000 YTL mi?
Hapishanede şişlenmekten iyidir herhalde.
Evet Ekrem Bey, 5000 YTL sizin için para mı? Yani sizin benim gibiler için para mı?
Ya olur böyle şey canım, saçma sapan konuşmayalım ya. Bu insanların acısı var. 5000 YTL nedir ya?
Öyle ama beyefendi, ölenle de ölünmüyor ki.
Doğru tabii.
<laughs>
Ölenle ölünmez. En azından Ahmet sayesinde kazanacakları parayı tazmin etmiş olursunuz böylece.
Evet Ekrem Bey, kabul edin. Bakın onlar da razı. 5000 YTL için hayatınızı köreltmeye değer mi? Hem sizinkini hem başkalarınınkini bir yerde.
Tamam. Hadi onlar da razı. Ben bu parayı bir şekilde bulacağım. Yani bankadan yarın halledeceğim.
Yahu nerede kaldı bu adam? Parayı vermekten vaz mı geçti acaba?
Anlamış olmasın tezgahı.
Nereden anlayacak? Saftori'nin tekiydi adam ya. Hayatta çakozlayacak göz yoktu onda.
Belki parayı bulmaya çalışıyordur.
Ah be hanım. Trilyon mu istedik sanki? 5000 YTL para istedik adamdan. Hem sonra o arabanın tamponlarını satsa çıkarır o parayı ya. Hah, geldi galiba. Hadi hadi hazırlan çabuk.
Hadi bakayım. Öbür odaya sen. Sakın ses çıkartma. Çıt çıkarırsan kafanı kırarım. Hadi.
Sen de al şu resmi. Bakar bakar ağlarsın dümenden. Hadi başla hoca hadi.
Subhaneke, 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 Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme,
İstikbali pek parlaktı. Futbolcu olup gol atacaktı. Ay.
Getirdin mi parayı?
Getirdim.
Saymıyorum. Eksik çıkarsa ararım ben seni.
Subhaneke, Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme, Subhaneke Allahümme.
Gitti yavrum. Değeri parayla ölçülemezdi. Pek kıymetliydi yavrum. Oy, oy.
Ben bu resmi alabilir miyim?
Al bari. Madem o kadar para verdin. Çerçevesi de bizden olsun hadi. <laughs>
İşte bunlar onlar.
Ah çocuğum gitti, mahvoldu.
Gitti, gitti yavrum.
Çarptınız, ezdiniz çocuğumu. Ah mahvoldu, oğluma çarptılar.
Gitti, gitti yavrum.
Hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Hemen arabaya bindirin.
Ah oğlum.
Gel yavrum gel.
Gencecik yaşında arabaların altında kaldı. Bunu da mı görecektik?
Gel canım benim, gel gel.
Vah başımıza gelenler. Ne olur acele edin.
Ah güzel. Geçmiş olsun. Sağ olun oğlum, dayan, baban kurtaracak seni evladım. <laughs> Abla sağdan gireceğiz. Hop abla, hastaneye geçtin ya.
Aa, şurada bir hastane var.
Ablacığım olur mu? Bizim tanıdığımız doktor var, ona gidelim biz.
Ama üzgünüm, acelemiz var yani, çocuğu yetiştireceğiz.
Ah be ablacığım, ah be ablacığım. Bizim tanıdığımız doktor var diyorum. Bizim bütün trafik kazalarımıza o bakıyor. <laughs>
Tamam tamam.
İşte geldik.
Ama burası hastane değil ki, burası karakol.
Ya evet, karakol.
Bizim hastaneye gitmemiz lazım. Niye geldik buraya?
Evet çocuk fena yani, bizim hastaneye gitmemiz lazım.
Hastaneye gidemiyorsunuz, karakola geldik. Çünkü bundan sonra hiç kimseyi soyamayacaksınız.
Ama olur mu? Nasıl olur yani?
Olur, olur. Yürü içeri.
Sen!
Ya ben.
Bizim gitmemiz lazım.
Hayır biz gidemeyiz ama biz olmaz ama yani.
Marş marş.
Selena Hanım, ben hemen geliyorum.
Burada bekliyorum.
Hadi memur bey şikayetçiyim, alın bunları. Kaybol içeriye. Oo, olmaz ki bu kadar. Dolandırdı bunlar bizi ya.
Sizin ifadenizi aldık. Suçlular da yakalandı. Suçlarını itiraf ettiler. Artık gerisi adalete kalmış.
Sağ olun komiserim. Yalnız ufaklık ne olacak?
Çocuğun yaşı küçük olduğu için bir işlem yapamıyoruz. Ama bu tipleri bilirim. Maalesef büyüdüğünde o da yanımıza gelir.
Komiserim, bunlar benden para, bilezik falan bir sürü şey aldılar ya. Onları nasıl buluruz?
Hepsi tamam. Bilezikler ve para. Buyur.
Çok sağ olun komiserim ya.
Rica ederim. Asıl siz sağ olun. Sayenizde bir çeteyi ele geçirdik. Girin.
Komiserim, çetenin diğer mensupları da yakalandı.
Güzel. Kaç kişi?
İki efendim. Birisi sahte doktor, diğeri sahte polis.
Nezarethaneye atın beklesinler.
Nasıl emrederseniz efendim.
Komiserim ben de çıkayım, müsaade isteyeyim.
Müsaade sizin. Geçmiş olsun kardeşim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sizleri de uzun bir gece bekliyor. Atın bunları nezarethaneye.
Nasıl emrederseniz efendim.